Merhaba değerli yatırımcılar, Eko İktisat kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tera Portföy dördüncü hisse senedi serbest fonunu detaylı şekilde inceleyeceğiz. Yeni kurulan bu fon hem hisse senedi yoğunluğu hem de kaldıraçlı pozisyon kabiliyeti nedeniyle dikkat çekiyor. Bu videoda fonun portföy yapısını, stratejik hamlelerini, risklerini, fırsatlarını ve yatırımcı açısından ne anlam ifade ettiğini en ince ayrıntısına kadar yorumluyoruz. Tera Portföy dördüncü hisse senedi fonu yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi beş tarihinde satışa sunulan oldukça yeni bir fondur. Yönetimi Tera Portföy Yönetimi Anonim Şirketi çatısı altında yapılıyor. En önemli özelliği hisse senedi yoğun fon statüsünde olmasıdır. Bu statü özellikle gerçek kişi yatırımcılar için büyük bir vergi avantajı sunar. Yani kazançlarınızdan stopaj kesintisi yapılmaz. Bu avantaj yüzde on yedi buçukluk stopaja göre gerçekten yatırımcı dostu bir özelliktir. Fonun performansına baktığımızda da kuruluşundan bu yana birçok yatırım enstrümanını geride bırakmış durumda. Haziran ayından bu yana fon yüzde on bir nokta yetmişlik bir getiri sağlarken bist yüz endeksi yedi nokta otuz sekizde kalmış. Kuruluşundan bu yana baktığımızda da yüzde yirmi dört nokta kırk dörtlük bir artış yakalamış. Bu veriler fon yöneticisinin piyasa beklentilerini doğru bir şekilde analiz ettiğini ve aktif yönetim stratejisinin şu ana kadar başarılı olduğunu gösteriyor. Ancak unutmayalım ki geçmiş performans gelecekteki getiriler için bir garanti değildir. Peki bu fonun başarısının arkasında ne var? Portföy dağılımına baktığımızda stratejinin netliğini görüyoruz. Portföyün yüzde seksen bir nokta elli sekizlik kısmı hisse senedine, yüzde on sekiz nokta kırk ikilik kısmı ise vadeli işlemler nakit teminatına ayrılmış. Bu ikinci oran oldukça dikkat çekici çünkü fon potansiyel getiriyi artırmak için kaldıraçlı pozisyonlar almayı hedefliyor. Bu fonun yüksek getiri potansiyelini açıklarken aynı zamanda neden risk değerinin altı olduğunu da bize açıklıyor. Yüksek getiri yüksek risk anlamına gelir ve bu fonun risk toleransı yüksek yatırımcılar için daha uygun olduğunu gösterir. Fonun sektörel dağılımında ise yöneticinin tercihlerini net olarak görüyoruz. En yüksek payı yirmi üç nokta otuz bir ile savunma ve yirmi bir nokta on beş ile ana metal sektörleri oluşturuyor. Portföyün en büyük hisse senetlerine baktığımızda da Ereğli, Aselsan, Teol, Big Chef, Halkbank gibi hisselerin olduğunu görüyoruz. Bu hisseler fon portföyünün büyük bir bölümünü oluşturuyor ve onun performansı bu şirketlerin fiyat hareketlerine oldukça duyarlı. Bu durum fonun belirli sektörlerde ve hisselerde yoğunlaştığı anlamına geliyor ki böylece de yoğunlaşma riski ortaya çıkıyor. Fonun maliyetlerine baktığımızda da yıllık azami gider oranı yüzde üç nokta altmış beş. Yani bu gider getirinizi doğrudan etkiliyor. Ne var bu giderin içerisinde? yüzde üç nokta yirmi beş yönetim ücreti var. yüzde sıfır nokta sıfır beş saklama ücreti ve diğer gider tahminleri yüzde sıfır nokta otuz beş. Ancak şu ana kadarki performansın bu giderlere rağmen birçok yatırım enstrümanını geçmeyi başardığını gördük. Bu da fon yönetiminin maliyetleri karşılayacak kadar başarılı olduğunu gösteriyor. Peki bu fon sizin için uygun mu? Eğer yüksek getiri arayışındaysanız, yüksek riski ve olası dalgalanmaları göze alabiliyorsanız, özellikle hisse senedi yoğun fonların sunduğu yüzde sıfır stopaj avantajından faydalanmak istiyorsanız bu fon portföyünüz için değerlendirebileceğiniz bir alternatif olabilir. Ancak unutmayın, yatırım kararları kişisel risk profilinize göre alınmalıdır. Bu videoda sadece bilgilendirme amaçlıdır ve yatırım yapmadan önce mutlaka fonun güncel verilerini ve izahnamesini incelemelisiniz. Tera Portföy dördüncü hisse senedi serbest fon hakkında birkaç şey toparlamak gerekirse, Fon yöneticisi aktif yönetim stratejisini sürdürecektir. Bu piyasadaki fırsatları yakalamak adına hisse senedi pozisyonlarında hızlı alım satımlar yapacağı da anlamına gelir. Mevcut performansı, yani Haziran ve kuruluş bazında çok yatırım enstrümanını yenmesi bu stratejinin başarılı olduğunu gösteriyor ve yönetim ekibinin bu yoldan şaşmayacağını düşündürüyor.
Birçok
Eğer fon yönetimi başarılı olursa ve aktif yönetimine devam ederse fonun getirisi endeksin üzerinde tutmaya devam edilebilir. Ancak piyasa koşullarındaki ani değişimler veya yanlış pozisyonlarda fonun endeksin altında performans göstermesine de neden olabilir. Portföyün yüzde on sekiz nokta kırk ikisinin vadeli işlemler nakit teminatında olması fonun kaldıraçlı işlemlerden faydalanmaya devam edeceğini gösteriyor. Gelecekte piyasa beklentilerine göre bu oran artırılabilir veya azaltılabilir. Özellikle piyasada net bir yön beklenildiğinde, örneğin güçlü bir yükseliş trendi öngörüsü olduğunda yönetim kaldıraç oranını yükselterek getiriyi katlamaya çalışabilir. Kaldıraçlı pozisyonlar doğru zamanda alındığında getirileri büyük ölçüde arttırabilir. Ancak piyasa tersine döndüğünde zararları da katlayabilir. Bu durum fonun yüksek risk getirisini daha da vurgulayacaktır. Bu strateji fonun volatilite seviyesini yüksek tutmaya devam edecektir. Mevcut portföy özellikle savunma ve ana metal sektörlerinde yoğunlaşmış durumda ve fon yönetimi bu sektörlerin gelecekteki büyüme potansiyeline olan inancını koruyarak yoğunlaşmayı sürdürebilir. Ancak bu sektörlerdeki temel göstergeler veya genel piyasa algısının değişmesi durumunda yönetim hızla farklı sektörlere yönelebilir. Örneğin bankacılık veya holding sektörlerindeki potansiyelin artması durumunda bu sektörlerin ağırlığını arttırabilir. Sektörel odaklanmada doğru sektör tercihlerinde bulunulduğunda yüksek getiri sağlayabilir. Yanlış sektör tercihleri ise fonun getirisini ciddi şekilde baskılayabilir. Gelecekteki strateji yönetim ekibinin makroekonomik beklentilerine ve şirket bazlı analizlerine bağlı olarak şekillenecektir. Fon yaklaşık üç aylık bir sürede doksan beş milyon T L'nin üzerinde bir büyüklüğe ve dört yüz yirmi sekiz yatırımcıya ulaşmış. Endeks üzerinde getiri performansı ve yüzde sıfır stopaj gibi cazip özellikler sayesinde fonun yatırımcı sayısının ve toplam büyüklüğünün artmaya devam etmesi beklenir. Fon büyüklüğünün artması yönetim ekibinin daha büyük pozisyonlar almasına ve likiditesi yüksek hisse senetlerine yönelmesine neden olabilir. Bu durum fonun getirisini olumlu veya olumsuz etkileyebilir. Öte yandan fonun büyümesiyle birlikte yönetim giderlerinin fon toplam değerine oranı düşerek yatırımcı için maliyet avantajı da sağlayabilir. Vergi avantajından bahsedecek olursak da fonun hisse senedi yoğun fon statüsünde olması, vergi düzenlemeleriyle birlikte bu statünün getirdiği yüzde sıfır stopaj avantajı fonun en önemli çekim noktalarından biridir. Yönetim bu statüyü korumak için portföy dağılımını yasal sınırlar içerisinde tutmaya devam edecektir. Vergi avantajının korunması fonu stopaj kesintisi olan diğer yatırım enstrümanlarına kıyasla her zaman cazip kılmaya devam edecektir. Bu durum fonun yatırımcı tabanını genişletmeye yardımcı olacaktır. Sonuç olarak fonun mevcut stratejisiyle Borsa İstanbul'da agresif bir büyüme hedeflediği görülmektedir. Gelecekte de bu dinamik yapısını koruyarak endeksi yenmeye odaklanmaya devam edecektir. Ancak kaldıraç kullanımı ve sektörel yoğunlaşma gibi riskli stratejiler fonun getirisinde yüksek volatiliteye yol açabilir. Bu nedenle fonun geleceği büyük ölçüde yönetim ekibinin piyasa koşullarını doğru okuma ve riskleri yönetme becerisine bağlı olacaktır. Yatırımcıların fonun güncel performansını ve portföy dağılımındaki olası değişiklikleri yakından takip etmeleri kritik önem taşır. Her yatırımda olduğu gibi bu fona yatırım yapmadan önce kendi finansal durumunuzu, yatırım hedeflerinizi ve risk toleransınızı detaylıca analiz etmelisiniz. K A P Bilgi adresindeki güncel fon izahnameleri ve bilgilerini mutlaka incelemelisiniz. Gerekirse bağımsız bir finansal danışmandan profesyonel bir destek almaktan çekinmemelisiniz. Umarım Tera Portföy dördüncü hisse senedi serbest fonu hakkındaki bu detaylı analizimiz yatırım kararlarınızda sizlere ışık tutar. Bu tarz detaylı fon incelemelerinin devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Yorumlar kısmına fon hakkındaki düşüncelerinizi veya bir sonraki videomuzda hangi fonu incelememizi istediğinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür eder, sağlıklı ve başarılı yatırımlar dilerim.